Güneş 6. evde. Güneşin en olumsuz yerleşimlerinden bir tanesidir. Bunu ancak çok etkin bakış açıları önleyebilir. Bundan başka kişinin sağlığı yönünden zararlı bir konum sayılır. Yaşamını etkileyen müzmin sağlık şikayetleri olur. Yine Güneş bu pozisyondayken horoskopun öteki elemanlarının gösterdiği yararlı şeylerden faydalanmasını kısıtlar. Güneş 6. evde kişiye güçlü bir organizasyon yeteneği verir. İyi bir görünüm yoksa yönetimde baş olmak yerine yönetilenler arasında olur. Güneşi 6. evde olan kişilere sağlık sorunları haricinde başları bir sorun ile derde girince tanrısal bir yardım geldiği görülür. Bu kişilerde şifa verici güçler olduğuna inanılır.